Arkadaşlar merhabalar. Monster laptop bilgisayar satın aldık Trendyol sitesinden. Kargo şimdi elimize geçti. Bu şekilde şu an gördüğünüz paket şeklinde bize geldi. Ee, dış kontrolünü yaptıktan sonra paketi hep birlikte açacağız şimdi. Üst tarafta fatura olduğunu görüyoruz. Böyle bir Monster'ın kendi naylon poşetine sarılmış. Şöyle paketi kadraja sığacak şekilde çevirelim. Kargoda herhangi bir problem olmamış görünüyor. O yüzden direkt açabilirim arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Geldi. Monster'ın kendi amblemli çantası. Güzel görünüyor. Kaliteli gibi. Güzel. Yan tarafı alıyorum. Paketi açmaya devam ediyorum. Şimdi o flash bellek geldi sanırım. Şunu bir açalım şeyde. Tebrikler diyor. Burada bir anahtar var belli ki. Vidalar. Garanti belgesi doldurulmuş. Gayet güzel, başarılı. Burada şartlar var. Onu da yan tarafa aldım.
E, montajla ilgili kitapçık. Burada bir flash bellek çıktı içeriden, Monster. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bizim yanımızda Windows on Pro var. Format atacağız çünkü biz e, freeDos aldık. İçerisinde işletim sistemi yok. Biz yükleyeceğiz diye Windows on Pro elde ettik. Lisans anahtarını da internetten satın aldık. Onunla ilgili bilgileri de vereceğim ama bu flash belleği de Monster bize göndermiş. İçerisine bakacağız ne var diye. Elime yaklaş. GeForce G T X bin altı yüz elli Ti miydi?
Evet.
i beş. Şimdi pilin şarjda olmayacağını düşünüyoruz. Muhtemelen çok yüzde otuz, yüzde kırklarda düşüktedir. Biz hazırlığımızı elektrikli sisteme göre yapalım.
Kayıt.
Evet, ürünle birlikte gelen faturamız bu irsaliye. Şurada aldığımız bilgisayarın detayları yazıyor. i beş, on altı gigabayt RAM, beş yüz gigabayt S S D, Nvidia G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartı, freeDos yani işletim sistemi içerisinde yok, on beş inç monitör Full H D gibi detaylar burada yazıyor. Buna da bakacağız. Şimdi bunu kaldırıyorum. Ee, elektrik kablosunu takmadan önce bir açılış düğmesine basacağım.
Kısa bastım, hiçbir şey olmadı. Şurada uzun bir kere basalım. Sanırım pil bomboş. Elektrik kablosunu takıyorum arkasından. Ha, yanlardaki şeyleri, girişlerini göstereyim elektrik kablosunu takmadan. Şöyle kapatalım. U S B üç sıfır var. Type-C giriş var. Sanırım hafıza kartı giriş noktası. Hoparlör çıkışları orada. Diğer yan tarafına bakalım. U S B iki sıfır, U S B üç sıfır, kulaklık üç buçuk milimetre jack girişleri, hoparlör ve mikrofon girişi. Arkasında da çoğu bilgisayarda olmayan burada işte kablolu internet, H D M I çıkışı. Şunu bilmiyorum, ona bakacağım. Ve elektrik adaptör girişi. Çevirmişken hazır buradayken takalım. Taktık. Açalım şimdi. Şarj kablosunu taktığımıza dair iki adet L E D lamba ön tarafta yandı. Evet. Gerçekten de pili yani yüzde otuzlarda olacağını tahmin ediyordum ama tamamen boşmuş. Ee, R G B farklı renklerde yanan L E D klavyemiz, ışıklar yandı. Ekranda default boot device missing or boot file. Boot'ta işletim sistemi yüklü olmadığını söylüyor. Recovery kurtarma yapabilirsiniz diyor. Select boot manager to choose a new boot device. Yani kurtarma dosyasının nerede olduğunu göstererek başlangıç yapın diyor. E, bizim zaten satın aldığımız bilgisayarda freeDOS işletim sistemi olmadığı için biz flash belleğimizi bootable, e, U E F I ayarları yapılmış flash belleğimizde direkt formata geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyorum. İçinde işletim sistemi olmadığı için freeDOS satın aldık biz. Tabii ki fiyat farkından dolayı içerisinde herhangi bir işletim sistemi yok. Flash belleğinize Windows on indirdiyseniz ya da bizim gibi harici hard diske, biz harici hard diske daha önce Windows on işletim sistemi indirdik. Şimdi önce Hard diskimi bilgisayarıma taktım U S B üzerinden. Buradaki uyarıya OK diyorum. İlk çıkan ekrana size öyle değil. Daha sonra sağ alt köşede burada çıkanlara bakarsınız. Önemli değil. Oralarda bir şey yapmanıza gerek yok. Enter butonundan boot menüye girin. Burada da e, bilgiler var. Bilgisayarla ilgili bilgiler var. Şöyle göstereyim hızlıca. Hemen boot ekranına geçeceğim ama. Satın aldığımız bilgisayarın ne olduğu, içerisinde neler olduğu burada görünüyor. Markası, modeli. E, kandırıl, kandırılmadığınıza burada bakabilirsiniz. Bizim için herhangi bir sorun burada görünmediği için hemen sol taraftan Advanced Security Boot Exit'in hemen üstündeki boot'a tıklıyorsunuz. Sol taraftaki menüye. Bakın e, E F I altında U E F I Settings. U E F I demek flash bellekten taşınabilir bizim gibi hard diskten bilgisayarın formatlanması sisteminin hızlı şeklini deniliyor. Burası normalde şöyle varsayılan olarak arkadaşlar disable geliyor. Bu şekilde geliyor. Buna tıklayın. Burayı enable yapacaksınız. Aktif edeceksiniz. Yaptıktan sonra direkt başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. F on diyerek hafızaya alıp çıkış yapıyorsunuz. F on dedik. Hafızaya aldık şu anda ayarımızı. Çıkış yaptık. F yedi butonuna basılı tutarak basıp basıp bırakıyoruz. Bilgisayar kendisi otomatik açılıyor zaten. Şimdi Boot Options Menu. Boot menüsü tekrar karşımıza geldi. Bakın e, U S B Device Western Digital beş yüz gigabayt bizim hard diskimizi gösteriyor. İşletim sistemi bunun içinde mi diyor. Evet diyoruz. Bunun içindeki işletim sistemini kur diyoruz. Siz dediğim gibi e, kafanız karışmasın. Flash belleğinizden tabii ki kurabilirsiniz. Biz e, hard diski indirdik. Buradan kurulum yapacağız. İnternette de çoğu videolar U S B üzerinden, flash bellek üzerinden kurulum yapmış. Bizimkisi değişik olsun, farklı olsun. Hard disk üzerinden de kurulum yapılacağını göstermiş olalım. Burada hiçbir ayarı değiştirmemize gerek yok. İleri diyoruz. Şimdi yükle diyeceksiniz arkadaşlar. Ee, burada Windows'u etkinleştir dedi. Satın aldığınız lisans anahtarını buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra aşağı sağ alt köşeden ileri diyeceksiniz. Biz şimdi internet üzerinden satın aldığımız lisans anahtarını buraya gireceğiz ve ileri diyeceğiz. Videoyu pause yapalım ki e, görünmesin. Arkadaşlar yükselt demeyeceksiniz burada. Hem yükselt hem özel Windows'u yükle diyor. Yükselt derseniz içerisinde herhangi bir işletim sistemi varsa onun üzerine kurulum yapar. Özel diyorsunuz.
Özel seçtikten sonra da bizim beş yüz gigabayt S S D'li versiyon satın almıştık. Ee, iki yüz elli iki yüz elli ikiye bölelim. Böldükten sonra da <coughs> C sistem üzerinden kurulum yapalım. beş yüz gigabaytı iki yüz elli iki yüz elli bölüş yap, böldüm arkadaşlar. iki yüz elli bin megabayt şeklinde oraya veri girebilirsiniz siz de. Ee, sürücü üç seçiyorum. Zaten kendinden seçili. İleri diyorum. Kurulum başladı. Normalde burası yirmi dakika ile otuz dakika arasında sürebiliyor. Bakalım bizde ne kadar sürecek. Bulunduğumuz ortamda internet yok. Ona göre de buradaki süre belirleyici oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar kurulum tamamlandı. Normalde ben yirmi dakika falan sürer dedim. Saat tam birde başlamıştık. Aslında biri beş geçe kurulum bitti gibi. Açılışta işte mail adresinizi soruyor, şifreyi soruyor. Mail adresiyle biraz oyalandık biz. Kurulum hemen tamamlandı. Ondan sonra başka da bir şey gerekmiyor zaten. Açılış ekranımız bu. Burada tabi e, şuradaki kısa yollar kendiliğinden gelmiyor. Siz sağ tıklayın. Önce görüntü ayarlarını bir gösterelim. Ekran görüntü ayarımız neymiş? yüzde yirmi beş önerilen diyor. bin dokuz yüz yirmi bin seksen Full H D görüntü ayarında otomatik kendisi ayarlı geldi. Ben ona dokunmuyorum o yüzden. Esas göstermek istediğim şuydu. Sağ tıklayıp kişiselleştir deyin. Burada şöyle gelin buralara kendiniz bakarsınız. Esas gelmek istediğimiz yer temalar. Temalara geldikten sonra altta görünmüyor. Şuradan tutup aşağıya çekin. Masaüstü simge ayarlarına gelin arkadaşlar. Buradakilerin ben hepsini açıyorum. Yukarıdaki kısmı. Uygula tamam deyin. Çarpıdan artık kapatabilirsiniz. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi burada sağ tıklayın. Ee, sıralama ölçütüne ad deyin. Tekrar sağ tıklayın. Sıralama ölçütü ad derseniz eğer orijinal ayarlarınız yerlerine gelmiş olur. Şimdi bilgisayarımız madem kısa yol olarak buraya geldi. Sağ tıklayalım. Özellikler diyelim.
Satın aldığımız ürünün özelliklerine burada bakalım. Intel Core i beş on bin iki yüz H C P U iki nokta dört gigahertz hızında işlemcimiz var. i beş on altı gigabayt D D R dört RAM'imiz var. on beş nokta sekiz kullanılabilir diyor. altmış dört bit işletim sistemi kurduğumuz Windows on Pro kurduk biz. Windows on Pro.
Arkadaşlar bilgisayarımızın kurulumunu tamamladık. Windows on Pro işletim sistemi kurduk. Şu an biz satın alma amacımıza uygun olarak bu bilgisayarı niye satın aldık? Monster oyun bilgisayarı olsa da biz YouTube videolarımızın, size bu izlettiğimiz videoların editinde kullanmak için almıştık. Daha önceki videolarımız, e, hazırlarken önceki bilgisayarımızda Movavi edit programını kullanıyorduk. Onda dört K videoları buraya attığımızda işlemek için şöyle ekranı biraz geriden göstereyim. Şöyle, e, bir videoyu yükleyelim. Örnek olarak burada o şekilde gösterebilirim size. Buradaki görüntüler dört K drone görüntüler arkadaşlar. Normalde bu görüntüleri işlemeniz mümkün değildi Movavi'de. Sürükleyip ekrana bıraktığımızda, evet, play düğmesine şuradan bastığımızda sağ tarafta tek elle çekim yapıyorum. Bakın arkadaşlar hemen hareket ediyor. Video çalışmaya başlıyor. Normalde şurada yakından göstereyim. Movavi'yi kullananlar biliyordur. H D klipler optimize ediliyor diyordu. Yani beş dakika, on dakika, yarım saat beklettiği oluyordu. Yani bir videoyu inanın size yani on beş yirmi dakika veya on dakika bir video edit edeceğiz. Onun için saatlerce çalıştığımız oluyordu. Bu şekilde şu anda mükemmel şekilde çalışıyor. Çok iyi oldu. Ee, gayet biz beğendik Monster'ın bu özelliklerini de vid-, vereceğim. Videonun altında satın alma linkini, nereden indirimli satın aldık, hangi özellikler, hangi paketi seçtik. Monster'da biliyorsunuz, e, on gün bir bekleme süresi var. Çünkü siz seçtiğiniz bileşenlere göre bilgisayar hazırlanıp laptop o şekilde size gönderiliyor. Bakın, e, dört K videoları edit programında hiç takılmadan, donmadan süper bir şekilde çalıştırıyor. Tabii ki oyunlarda da bu aynı şekilde olacağını tahmin ediyoruz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.